Allah bize nasip etsin de O kainatın Fahri Ebedisi hiç olmazsa ya, hiç olmazsa O mübarek torunları hürmetine, Allah'a olan muhabbeti izzetine bir kerecik iltifatla şöyle bir baksa yeter. YARABBİ O İLTİFATI MUHAMMEDİ'DEN cümlemizi hissemendi hissedar eyle YARABBİ. Bugünlük bu kadar yeter. Hatta Veliyullah diyor ki, bak içim durmuyor ki ya, ne yapayım? Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam mücrim, bak mücrimden bahsediyoruz, müminden değil. Mücrim, mücrim. Tenezzül etse, o mücrim Allah'ın kulu değil mi mücrim? Kulu tamam. O Allah'ın mücrim olan kuluna şöyle bir iltifat nazarıyla bir kere baksa, Cenab-ı Hak diyor ki, Habibimin gözlerinin değdiği o mücrim kulu Cebrail kadar muhterem eylerim dedi. Bak sana müjde vermeye geldim bugün buraya. Allah onun için getirdi beni buraya. Bu sözü atmak için geldim. Ve söyledim. Hepinizin gözü aydın olsun ki birer Muhammedisiniz ya. Birer Muhammedisiniz kardeşim. Allah Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ahlakıyla ahlaklanmayı, sıfatıyla sıfatlanmayı cümle ümmeti Muhammed'e, es gayri bütün alem insaniyete nasip etsin. Lillahil Fatiha.